Sağlıklı, güzel, keyifli, derin bağ kurduğumuz bir ilişki hepimizin hakkı. Peki neden olmuyor? Belki hayatımıza öyle insanlar çekiliyor ki hiçbiri derin bağ kurmaya müsait değil. Ya da belki de bir türlü o ilişki için cesaret edemiyoruz. Peki ya neden? Geçmişte çoğumuz belki uzun süreli ilişkilere girdik. Belki de evlendik ve boşandık. Elbette ki bu kimsenin suçu değil. Kimse böyle hayal etmemişti. Ama onlarla beraber bazı hayal kırıklıkları yaşadık. İşte bu hayal kırıklıklarından sebep bilinçaltımızda bazen şu inancı tutar ve koruruz. İlişkiler zaten sürmez. Öyleyse bilinçaltı bir ilişkinin sürmeyeceğine inandığında neden yeni bir ilişkiye girsin ki? Kendi kendini sabote eder ve öyle insanlar çeker ki bunu zaten mümkün olmadığını ispatlayacak insanlarla bir araya geliriz. Bu inancı değiştirmek mümkün, hem de çok kolay. Size hatırlatmak istediğim özel olan şey ise şu. Evet, uzun ilişkilere girdik. Demek ki uzun ilişkileri sürdürebiliyoruz. O ilişkiler tamamlandı çünkü artık o kişiyle sürecimiz tamamlanmıştı. Karşı taraf ilişkiyi bitirmiş olabilir. Bu bir şeyi değiştirmez. İlişkiler her zaman iki kişiliktir. Hiçbir şey tek başına olmaz. Dolayısıyla bitiren karşı taraf bile olsa bizim bilinçaltımız, kendimize dair inançlarımız, ilişkiye dair inançlarımız, o kişiyle ilgili inanç sistemlerimiz hepsi bu sonu getirdi. Çünkü artık o kişiyle uyumlu değildik. O yüzden karalar bağlayıp bir ilişkinin sürmeyeceğine dair inanç geliştirmektense tam tersine aslında upgrade olduğumuz, güncellendiğimiz ve yeni halimizde yeni bir ilişkinin bizim için daha uygun olmasından sebep o ilişkinin sonlandığını bildiğimizde çok daha güzel bir yerden, çok daha sağlıklı bir ilişkiye başlayabiliriz. Bilinçaltınızı dönüştürmek isterseniz sizler için buradayım. Sorularınız varsa lütfen alta bırakın. Sevgiyle kalın.